Eylemcilerle polis çatıştı. 115 eylemci gözaltına alındı. Muğla'da ise yaklaşık 100 kişi gözaltına alındı. Olaylarda biri asker, 3 de polis yaralandı.
Protestolar İstanbul sınırını aştı, Türkiye'ye yayıldı. İzmir, Antalya, Eskişehir, Kocaeli, Manisa, Afyon, Kütahya, Aydın, Muğla'da polis eylemcilere müdahale etti. Sokaklar savaş alanına döndü. İzmir'de 10.000 kişi bir araya geldi.
Biraz eylem yapacağız. Ne var yani bunda?
Bir grup ikinci kordon ve Plevne bulvarını trafiğe kapatınca müdahale geldi. Göstericiler meydana girmeye çalıştı, olmadı. Özellikle ara sokaklar karıştı. Kalabalıktan bir grup tomalara hedef aldı. Trafik levhaları, lambaları, güvenlik kameraları söküldü. Banka ve iş yerlerinin camları kırıldı. Polis biber gazı ve gaz bombasıyla müdahale etti. Polis sabaha karşı çekilince protestocular yeniden Basmane Meydanı'na girmek istedi. Tansiyon yine yükseldi. Olaylarda 115 eylemci gözaltına alındı. 5'i polis, 10 kişi de yaralandı. Burası da Kocaeli. 4000 kişi sloganlarla yürüyüşe geçince polis önlerini kesti. Göstericiler dağılmadı. Çöp konteynerlarıyla kendi barikatlarını kurdu. Polisin müdahalesi gecikmedi, 50 kişi gözaltına alındı. Eskişehir'de izinsiz yürüyüşe geçen grup polisin müdahalesiyle karşılaştı. Polislere direnen 2 kişi gözaltına alındı. Biber gazından etkilenen astım hastası bir kadın da hastanelik oldu. Antalya'daki eylem dün akşam 8'de başladı. 6 saat sürdü, 24 kişi gözaltına alındı. Konya, Kütahya, Manisa, Muğla, Afyon, Aydın'da da olaylar vardı. Afyon'daki eylemde aralarında CHP il başkanının da bulunduğu 21 kişi gözaltına alındı. Bursa'daki gerilimse eylemcilerle vatandaş arasındaydı. Açık öğretim sınavına yetişmek isteyenler ana caddeyi trafiğe kapatan gruba tepki gösterdi.